Hehehe, bugün birazcık banka soyacağım. <laughs> Hadi gidelim. Şöyle özel asansörümden aşağı gidelim. <laughs> İşte bu çok eğlenceli olacak. Evet, şimdi hemen arabama binmeliyim. Aa dur, bakacağım. Şuradan şimdi. Lan ne kadar şapşalım ya. Ulan böyle böyle şapşal bir hırsız olabilir mi? Anam aa! O kadar şapşalım ki arabamı ezdim ya. Ulan arabayı mı değiştirseydim ya? Ulan şuna bak. Çok yavaş gidiyor. Ah! Bak, bu bankada nerede Allah'ım ya Rabbim ya? Ha, sonunda buldum. <laughs> Zengin olacağım.
Vay canına! Ne diyor bu?
Hiçbir şey beni durduramaz. Hemen kaçış arabamı hazırlayayım. <laughs> Ulan o kadar şapşalım ki kaçış arabamı bile yapamıyorum. Neyse. Bundan sonra uğraşacağım. Aptal araba. Puh. İyi Allah, polis varmış. Neyse, ben normal biriymiş gibi bankaya gideyim. <laughs> Şuradan kart.
Efendim, ne yapmak istersiniz?
Merhaba. Merhaba merhaba, ben hiçbir şey yapmıyorum. Şuradan kart alayım. <laughs> Kartı aldım.
Ne? Bankamızın özel kartı.
Yok hanımefendi, burada kart burada duruyor. Bende bir kart yok. Aa. Neyse, hadi size kolay gelsin. Ben yukarıdan bir para çekeceğim. <laughs>
Orası para çekme yeri değil ki.
Şöyle.
ATM burada. Kasa orada.
Şöyle hemen hemen bir dinamiti patlatacağım.
Hayır, hayır, hayır. Kapı kapalı.
<laughs> Aptallar. Ulan şu bomba da bir iş yaramadı. He.
Polis bey.
Efendim.
Eyvah.
Burada birisi soydu.
Çabuk kartla açın. Çabuk çabuk.
Kart burada.
Açın çabuk. Açın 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 açın.
Ah, polisler geliyor. Kahretsin.
Teslim ol, teslim ol.
Kahretsin. Beni hiçbir şey durduramaz. Beni hiçbir şey durduramaz. Vaa!
Teslim ol.
Özel ninja hareketlerim.
Ha, gel buraya.
Ay, eyvah, polis peşimde.
Gel buraya dedim.
Aa! Vaa, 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 vaa.
Gel buraya.
Ah, kahretsin. Polis peşimde. Polis peşime takıldı.
Gel dedim buraya.
Kaç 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 kaç.
Ha? Aa, yakaladım. Yakaladım.
Gel buraya.
Hayır. Şu. Hua hua.
Aa, kaçıyor.
Ha ha ha. Of, arabam kaldı. Neyse. Ah.
Hey, arabamı çalma. Bırak onu.
Şöyle gireyim de.
Benim. Gel lan buraya. Yakalayacağım seni.
<laughs> Hiçbir şey beni durduramaz. <laughs> Paramı da aldım.
Nerede bu?
Artık çıkalım.
Adını.
Oh be, paramı hemen ben şuraya. Lan kasam nerede?
Açın kapıyı, açın.
Eyvah, polis peşimde hala.
Açın kapıyı.
Hemen paramı ben şuraya saklayayım.
Aç dedim, kapıyı açın.
Allah Allah kahretsin. Polis peşimde.
Aç dedim.
Asla açmayacağım.
Buraya patlatırım.
Seni banlarım. Ah, kahretsin. Tüm ışıkları kapatmalıyım. Beni bulmamaları lazım. Ah. Kaç kaç.
Dur geri çekeyim de kapıyı patlatayım.
Lan kapı patladı. Eyvah. İşte kötü oldu.
Lan açılmıyor hala. Hala açılmıyor.
Hemen kaçmalıyım. Çabuk bir tane araba. Ah.
Nerede bu?
Allah kahretsin. Çabuk garaj açıl.
Lan gel buraya dedim.
Çok beklersin. <laughs> Uf, ne yapacağım ben? Burası kapalı.
Dur şu garajı da patlatayım. Patlatmak için önce bomba gerekiyor. Bomba. Bombam nerede?
O onunla uğraşırken ben de hemen ana girişten kaçacağım.
Şöyle şu ana girişi. Açın kapıyı.
Kaçın.
Gel buraya. Gel dedim sana.
Ha, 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 ha. Beni asla bulamaz. <gasps> Eyvah, bir yetişkin. Aa, kahretsin.
Gel buraya.
Beni kova. Kahretsin orada. Ne oluyor? O spor mu yapıyor lan öyle? Neyse.
Gel buraya.
Aa! Aa! Çabuk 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 çabuk.
Yakaladım.
Hayır, yakalayamadım. Pis polis. Yeter artık, sen benim peşimi bırak artık. Ben neden buraya girdim, kahretsin.
Aa! Gel lan buraya. Neredesin?
Ah, gidemiyorum. Vaa!
Gel lan.
<laughs> Polisin arabasıyla kaçacağım.
Ya yakaladım.
<laughs> Ya Allah'ım, bu polis salak mı?
Ama yanındayım.
Kardeşim havana silah mı sıkacaksın sanki?
Bu da peşimi bırakmıyor. Lan yanımda kalmış. Kaç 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 kaç.
Gel buraya.
Miami'ye tatile gidiyorum. Ah, kimi kandırıyorum?
Açıl şuraya, açıl.
Kaç kaç kaç. Lan, ulan kafamda ne? Kafama polis ne takmış? Kaç kaç kaç. Şuradan. Ya oğlum şimdi keyfin sırası mı?
Lan çok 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 çok.
Ulan o ne lan öyle?
Nerede lan?
Ha ha ha, polisten kurtuldum. Beni hiçbir şey durduramaz.
Bu paraşütle atlayayım.
Ha ha ha. Aa, sıçtık. Neyse.
Gördüm. Gördüm seni, gel buraya.
Hemen bir tane araba çıkarttım. Aa, ulan bu vatandaş neden benim peşimi bırakmıyor? Git lan. Kahretsin.
Gel buraya, neredesin?
Ah, çok şükür peşimden ayrıldı.
Göremiyorum seni. Yok.
Sonunda.
Şimdilik kaçabildin. Ama sonra seni yakalayacağım.
Ha ha ha, beni asla yakalayamazsın. Ha ha ha.
Seni yakalayacağım.
Asla yakalayamayacaksın. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.